Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah herkes iyidir. Ben şöyle videomu açmak istedim. Köyden babam geldi bugün. Komşumuzdan birisi zeytinyağı istemişti. Zeytinyağını getirdi. Şöyle gelirken de boş gelmemiş. Ocağımı sildim ama şimdi kızartma yaptım. Tekrar battı. Börek falan kızarttım. Şöyle sütlerimi koydum ben ocağa. Bir şişem de dolapta var. Bunları kaynatacağım. Birazını öğüteceğim. Yoğurt yapacağım. Birazını da buzluğuna kaldıracağım. Daha sonra yoğurt yapmak istediğim zaman buzluğuna indirip yapabiliyorum. Şöyle çayımı da koydum. Çayımız kaynadı. Şöyle buzluğumda geçen gün börek yapmıştım. Aslında bu tepsi böreğiydi. Tepsi böreği olarak koymuştum ama az olunca fırına sürdüğüme değmeyecek. Bu şekilde yağda kızarttım ve güzel soslu börekti bu. Sigara böreği gibi yaptım artık. Şöyle biraz da pişimiz vardı. Kahvaltımızı hazırladık biz. Kahvaltıya. Evet, şöyle köyden gelen malzemelerimi göstermek istedim arkadaşlar. Birazını yerleştirdim ben onu. Bunlar açıkta olanlar. Ben ısırgan otunu seviyorum böreğin diye anacığım yine bana ısırgan otu toplayıp göndermiş. Üzerinde naneler var. Birazını kuruturum olmazsa nanelerin. Birazını da öyle taze yemeyi seviyorum ben. Şöyle çağlalar olmuş. Biz en son gittiğimizde daha çiçeği burnundan daha yeni çıkıyordu çağlalar. Şu şekilde Çaköy'deki çağlalar olmuş ve biz her yıl çağla zamanı gidip kendi ellerimizle topluyorduk bunları. Şimdi anacığım bize toplamış, anacığımla babacığım toplamış göndermiş bize şu şekilde. Artık biz bu yıl gidemeyiz. Biz gidene kadar da çağlalar kartlaşır artık. Şöyle biraz toplamış, biraz da dolaba koydum. Şöyle. Babam bildiğiniz üzere arkadaşlar bizim diyaliz merkezine, haftanın 3 gün diyaliz merkezine geliyor buraya. Ablamın marketi var. Ben birazını sakladım. <laughs> Dolapta kolaymış bir şeyler var. Ablamın marketi vardı köyde. Oradan babam bir şeyler almış, ablam bir şeyler göndermiş derken. Şöyle annemin o küçük bahçesinden ne bulduysa göndermiş anacığım. Şuraya bakar mısınız? Soğanlara bakar mısınız? Altında aşotu derler bizde. Şöyle yemeği falan olur aşotunu. Şöyle göstereyim size.
Oranın şeyini bu haftanın.
Şu şekilde. Aşotu derler bizde. Şöyle kayınvalidem de kahvaltıya yardıma geldi. Baksana ne kadar büyükmüş aşotları.
Aşotu derler bize bunun yemeği falan yapılır. Şöyle şurada herhalde meletüre derler. Meletüre. Yani bu dağlarda kendi başına olan, yani bu şey değil. Dereotu değil. Meletüre derler bize bunda. Bunlar yemeğe falan katarız biz. Evet. Böyle arkadaşlar, dolapta yine yerleştirdiklerim var. Kolayı getirmiş babam. İşte şu sütü de pişireceğim. Bunu pişirmedim. Bu süt ayrı. İşte bunları dolaba yerleştireceğim inşallah. Evet. Sağ olsun. Allah razı olsun ikisinden de. Ta buraya kadar yoruldu babacığım ama. İşte dediğim gibi yağ istemişti arkadaşlardan biri. O yağı getirmişken yine her zamanki gibi boş gelmemiş. Evet, ben şöyle sütlerimi, şu ikisi pişti. Hatta üzeri kaymak bile tutmuştu. Kaymakları nerede diye sorarsanız. Tabii ki burada kaymakları. Ben çok severim böyle. İlk kaymağı bu üzerinin daha. Şimdi az sonra biraz daha kaymak tutar üstü. Onu da böyle alacağım, buraya biriktireceğim. Bu da ayrıydı arkadaşlar bu sütte. Bu ablamın ineğe yeni buzağladığı için ağız sütü olabilir diye. Yani daha 3-4 günlük, belki bir haftalık falan sanırım yine. Hani bunu ayrı yapsın diye bunun sütlaç yaparız. Muhallebi falan yaparız. Diğerlerini yoğurt üğüdürüm öyle içmek için falan kullanırız. Şimdi bunu da koydum ocağıma. Evet, sütler de ablacığımdan. Ellerine sağlık, kesesine bereket onun da. İnsanın bir ayağı köyde oldu muydu gerçekten iyi oluyor arkadaşlar. Çok fazla ben yardım edemesem de böyle biraz yani şey yapıyorum ama sağ olsunlar yine boş bırakmıyorlar. Şimdi ben nanelerimi yıkamadan nanelerimi ayıklayacağım. Sonra yıkayacağım. Nane de göndermiş annem, biraz nane koparmış. Onları kurutacağım şimdi ben biraz. Evet, şimdi şöyle şu üstteki nanelerimi çıkaracağım ben de. Şöyle yapraklarını ayıklayıp kurutacağım bunları. Evet, ebe gümeci de varmış içinde. Evet, şu şekilde ben nanelerimi çıkardım. Şöyle bakın, burada da ne var? Anneciğimin bahçenin kenarında çıkmış bu. Kekikle çalba çayı. Çayını falan yaparız biz bunu. Yani yapın diye, yani böyle hasta falan karın ağrısına falan iyi gelir derler şu çalba çayının da. Anacığım işte onu da tutmuş, onu da katmış içine. Şunları kaldırayım. Bunları biz ayıklayalım.
Sütüm kaynamak üzere. Sütüm kaynasın da nane ayıklamaya geçeceğim. Taşırım diye korkuyorum. Şöyle kaynayıversin bir. Sonra altını kısacağım, biraz da öyle kaynasın.
Bu virüsü üretmişler. Daha sonra ivermektin dediğimiz, kabaca anlatıyorum, bu ilacı eklemişler. Ve görmüşler ki bu ivermektin
Bu işlerindeyken kendi nanemizi kendimiz yapıyorduk değil mi?
dolayısıyla da ne kadardı?
Öyle.
Aşağıdan bir sürü şöyle balkona yayardık. Şöyle hepsini yaprak yaprak ayıklardık.
Yapıyor. Dolayısıyla da bu
Babacığım da böyle ayıklardı, ille böyle ayıklardı. Yaprağını alacak bir yerde bir çöp de bitmez içine.
Aynen.
Ancak bunu unutmamak lazım. Her zaman
Kese kese gelirdi de. Bir sene bir ağ bir çiftla çığıl geldi. Dermende de.
Duymuyorum, duymuyorum.
Ne de duyuyorum da ben.
Azıcık sesli konuş. İçinden mi konuşuyor?
Konuş, o da duyacak mı?
Ne de duyuyorum.
Dermenden olmuş. Biçmişler, topraklı olmuş. Başlıymış, yiyemedik de. Ondan bu yana
Hazırların içinde kim bilir nasıl yapıyorlar. Tabii kendi yaptığın gibi olur mu?
satın almadık hiç.
Maske satışı para yasaklanmış.
Evet. Eşim de burada. Eşimin de sesi geliyor arka taraftan. <laughs> Hepimiz komple evdeyiz vallahi.
Maske.
Ev haliyle. Çevireyim mi kamerayı size?
Yok, gerek yok.
<laughs> Arka taraf baya. Ev haliyle diyormuşuz. Herkes yatıyormuş. Yattığı yerde.
Herkes evde var ya.
Aynen. Akşama kadar evdeyiz artık. Dışarısı mecbur kalmayınca yasak. Sizde zaten yasak da. Çocuklarla sana.
Ya bize niye yasak ya?
Annem yasak, size de yasak işte. Siz taşıyıcı olabilirmişsiniz ama yani taşıyıcı biz de taşıyoruz sonuçta.
Siz taşıyıcı olamıyor musunuz?
Hani çocukların ve yaşların çok mecbur kalmayınca dışarı çıkmaları şöyle yasak yani. Artık orta yaşlılar bir şekilde çalışacak, evi idame ettirecek, dışarıdan getirecek. <laughs> Siz de çıkmayacaksınız. Yani ne kadar dışarıya çok çıkılmazsa belki virüs o kadar daha çabuk geçer inşallah. Allah sonumuzu hayretsin bakalım.
Çocuk kahkahalarıyla dolacak bu parklar. Yine dönecek bu pedallar. Gelecek o bayramlar ve yine öpülecek büyük annelerin, büyük babaların o
Hadi bizler alışığız da evde oturmaya, eşim patlayacak.
Fakat şimdi sağlık.
Değil mi?
Lütfen sağlıkla kalın.
Evet.
Bizler alışığız yine de diyorum. Adamlar ne olacak? Çalışan adamlar evde nasıl zapt edeceğiz bilmem. Mecburen.
Uludağ Frutti C-Max.
Çıkmıyorlar onlar da bir yere artık mecbur kalmayınca.
C-Max, günlük C vitamini ihtiyacının tamamını karşılar.
Biz bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bunu sonra ben bol suyun içinde durutuyorum bunları. Hani böyle taşı, topçuğu varsa gitsin diye. Ondan sonra biraz sirkeli suda bekleteceğim. Ondan sonra yıkayacağım iyicene, durulayacağım. Sonra sereceğim. Suyu duruladıktan sonra, suyunu süzdükten sonra bir tepsinin üzerine sereceğim. Orada kurumaya bırakacağım artık. Güneşte değil, içeride kurutuyorum ben. Hani o kokusu şeyi gitmesin diye. Rengi gitmesin diye. Her zaman konuşan annem hiç konuşmaz oldu. Niye konuşmuyor? He? <laughs> Niye konuşmuyor?
Konuşuyorsun işte.
Konuşuyor mu?
Sessiz mi konuşuyor?
Sessiz konuşuyorum, konuşmuyor. Bu sene tarhana yapalım seninle.
Yapalım.
Hı hı.
Daha kendi işin başka olur.
Yapalım yapalım.
Tarhana yaparsın. Her şeyi kendin etsen iyidir.
Aynen. Şey de var işte, yukarının teras katı da var. Anahtarı alırız. Bir günde zaten şey yaparız onu. Burada yaptıktan sonra balkonda yaparız.
Yaparız.
Yukarı kurutmaya da yukarıya çıkarıveririz.
Eski evde yaptık işte ya orada.
Hı hı. Kurutmaya çıkarıveririz ya yukarı ya da şurada balkonda da kuruturuz. Orada yapıyorduk ama 2-3 senedir, 3-4 senedir mi yapmaz olduk artık. Kayınpederim öldü öleli yapmaz olduk. Onun sayesinde mi yapıyormuşuz? Yapalım diye bilmem.
Evvelden yapardık. Tarhana yapılma ama yapılırdı da yapmaz olduk işte.
Aynen. Giderdik değirmende şeyini, ununu uyuturduk. Nohut ununu da uyudur, öyle alırdık. Un olarak alırdık. Domatesleri şeyden geçirirdik. Ne o?
Allah
Şeyden, değirmenden geçirirdik. Bütün malzemelerimizi kendimiz yapardık. Tarhana malzemelerimizi. Çok da güzel olurdu tarhanamız. Bu yıl kendimiz yapacağız inşallah bakalım.
İnşallah.
Annem gönderiyordu bazen. Ondan sonra annemin tarhanası da güzel oluyor. Geçen yılda şeyden almıştım ben, okuldan almıştım tarhanayı da. Annemin gönderdiği derken öyle yetmişti bize de. Bu sene de kendimiz yaparız herhalde.
Kendin yapsın daha iyi olur.
Yapalım bu sene. Bayağı 3-4 senedir falan yapmıyoruz yani, hazırcıydık da.
Cenazeni yıkarken neyse. Kadın cenazeleriniz.
Ülkemizin emeği alın teriyle yaşayan tüm insanlarını.
Kardeşlerim, biliyorsunuz ki buradan
Sızlığa.
Çok uzuyor. Bir azalmış mı bu?
Daha yeni çıkıyor herhalde daha.
Hı?
Şey sürülüyor ya, sürülünce tabii sabanın içinde kaybolup gidiyor herhalde. De vardı gene, bayağı var gene.
O yine de bayağı da var.
Var var. Biraz da kurutup da gönder diyor annem bana da, bunu yiyin diye göndermiş ama biz şöyle yine kurutalım bunu da.
Hasta sayımız da 27 bini aştı. Oysa 27 günde İtalya'da hasta sayısı 15.113, İspanya'da 3146, Almanya'da ise 2745'ti.
Ben şimdi kahvaltıyı alsam olurdu da şuradan alıvereyim olmazsa biraz şöyle. Kahvaltıda da seviyorum ben.
Ülkemizde salgın çok daha hızlı yayılıyor. Sağlık Bakanı da virüsün yayılma hızının bu kadar yüksek olduğunu bilmediklerini itiraf etti. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hastalığın bulaşma hızı 1'e 3 iken Sağlık Bakanı'nın verdiği rakamlara göre İstanbul'da hastalığın bulaşma hızı 1'e 16.
Şöyle hiçbir yaprağı ziyan olmasın. Çok da güzel tazecik daha yapraklar. Yeni çıkmış yani naneler daha.
Yani İstanbul'da virüse yakalanan bir kişi hastalığı 16 kişiye bulaştırıyor. Nüfusun yoğun, sosyal hareketliliği yüksek, ticaretin ve ekonomik aktivitenin canlı olduğu şehirlerimizde hastalık riski çok yüksek.
Evet. Şöyle nanelerimizi ben bunları yıkamaya kaldırayım.
Bu nedenle daha katı önlemleri içeren bir evde tut kararını
Şurası da çöp artık. Nanelerim şöyle 3-4 defa falan yıkadım. Bayağı suyu durulanmaya başladı. Şimdi biraz da sirkeli suda durutacağım ben bunları. Ben bu şekilde yapıyorum. Naneleri bu şekilde kurutuyorum arkadaşlar. Daha önce su işlerindeyken kendi bahçemizden hani nanemiz falan vardı. Kendimiz kuruturduk nanelerimizi. 3-4 senedir sağ olsun anacığım kurutup da gönderiyor. Böyle yeşil de gönderiyor bazen. Ben bunları da kurutayım yine. Birazcığını yine kahvaltıya ayırırım. Ben seviyorum bu şekilde. Evet, şimdi ben bunu bir seferde sirkeli suda durutacağım. Evet. Bayağı suyum durulanmaya başlamış. Azıcık sirkeli suda durutup sonra yine durularım. Ve hiçbir şey kalmaz.
Biraz da sirkeli suda kalsın böyle. Sonra yıkar, durular, tepsime alırım. Evet, sütüm artık yavaş yavaş çiğliği gitmiştir artık. Sütümü de kapatayım. Şu şekilde. Şöyle nanelerimi de yıkadım. Şöyle süzgecimi aldım. Bayağı süzüldüler artık. Şöyle tepsime yayacağım. Bu şekilde dolabımın üst tarafına kaldıracağım. Orada arada şöyle bir karıştıracağım ben bunu. Dolabımın üstünde kuruyacak artık bu. Gölgede kurutuyorum arkadaşlar ben. Hani hem kokusu gitmesin hem o yeşil rengini kaybetmesin diye. Gölgede kurutuyorum. Evet. Evet, nanelerimiz bu şekilde. Evet, dolabımın üstüne kaldırayım artık ben bunu. Aman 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 benim sardunyalarım. Ne güzel açmış. Hala sönmemiş, açmaları kurumamış hala. Ay mis gibi de kokuyor. Ay çok seviyorum ben bu sardunya kokusunu. Aloe veralarım. Şöyle çiçeklerimi de sulayayım dedim. Şunları da aradan bir çıkarayım şöyle. Şunu sanki çocuklar sulamış sanki. Dün sulayın demiştim ama suladıklarını bilmiyorum. Sanki sulamışlar. Şöyle sardunyam susamış gibi. Onu sulayayım şöyle. Şöyle soğanlarımı sulayayım. Evet. Evet. Manavlar artık ayağımıza geliyor arkadaşlar. Bakın yolda. Şu yolun arkasında. Sebzeci, zerzevatçı geldi diyor, anons ediyor.
Evet. Herkes mecbur kalmayınca geçen gün pazara gittim arkadaşlar. Pazarın yarısı yani şöyle diyeyim. Kıyafet bölümü zaten yok. Yiyecek bölümlerinde de hani gelmeyen pazarcılar var. Pazarcılar da artık fırsatçı olmuşlar artık iyice. Eldivenimi de giydim gittim ama hani seçtirmedikleri tamam ama akşama kadar hani o paraları elliyorlar. O bir şekilde yine geçiyor yani zaten. Ne kadar sen seçmesen de, seçmene izin vermeseler de eldiven dahi olsa zaten yani biraz da ne bileyim vicdan meselesi ya, öyle diyeyim. Geçen hafta gittiğimde çünkü yani üçte birini neredeyse çöpe attım malzemelerim, ürünlerimin. Boşu boşuna hamallığını yapmış gibi oldum. Seçemediğimiz için. Gelişi güzel şöyle dolduruveriyorlar. O yüzden yani boşu boşuna hamallık yapmış gibi hissediyor insan kendini gerçekten. Ay kalonşolarım da şöyle bir çiçek açmadı gitti. Bayağıdır da tomurcuk bu, bayağıdır. Şuradan ben bunu kesmiştim dibinden, eski çiçekleri kuruduğu yani kuru dalların dibinden kesmiştim ve oradan patlak verdiler. Böyle tekrar çiçek açmaya başladılar tomurcuk halinde şu şekilde. Şöyle. Ama çok da güzel görünüyorlar. Şunu da kestim. Bunun çiçeği yok. Ama buralardan fışkırdı bunlar. Şöyle çoğalıyorlar yani. Büyüyorlar. Evet, şunların çiçekleri de çok hoş. Bunlar da çok güzel çiçek açtılar. Evet, ben şöyle sütümün birazını yoğurt üğüreceğim. Şöyle 2 kaşık damızlık aldım kaseme arkadaşlar. Şöyle eziyorum. Bizde damızlık denir. Böyle süt öğütmede, yoğurt öğütmede kullandığımız şöyle damızlığım var. Şöyle biraz sütle ılıştıracağım şöyle. Ablamın ineklerinin sütü de çok güzel olur. Yoğurdu çok güzel olur. İnşallah olunca da unutmazsam size göstereceğim nasıl olduğunu. Taş gibi yoğurdu olur. Şöyle evet karıştırıyorum. Şu örtü de benim genelde böyle yoğurt mayaladığım zaman kullandığım bir örtü. Şöyle mutfağımın bir kenarına çocukların el değmeyeceği yere üyütürüm ki hani yoğurt demlenirken belinleyip küsmesin. Yani sıvı olmasın diye. Yoğurdu üyüttünüz mü 4 saat falan kesinlikle dokunmayın arkadaşlar. Böyle açıp kapatma falan yapmayın. Yoksa yoğurt belinler, tutmaz.
Şöyle. Evet, şimdi şöyle karıştırıyorum. Damızlığımız içine her yerine gelsin diye. Artık. Evet, ben bunun kapağını da bulayım. Evet, ben şu kovamın kapağını bulamadım ama şöyle ben bu kovaları ödüyorum arkadaşlar. Hani tencereyle böyle yoğurt bitene kadar zapt ediyor. Dolapta yer kalmıyor falan. Ben aynı yoğurt kovalarına bunlara yapıyorum yine yoğurdumu. Şu şekilde artık üstünü kapatıyorum. Şöyle iyicene örteceğim üstünü. Sıcacık olsun şöyle. Ben bunu iyice örteceğim üzerine. Olduktan sonra unutmazsam inşallah paylaşırım sizlerle. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Öğlen sizle beraber yoğurt üyütmüştük. Akşam üzeri aldı artık 4-5 saati falan buldu. Bakalım sizle beraber olmuş mu? Evet. Olmuş, tutmuş yoğurdumuz. Artık bunu hiç açmadan dolapta ertesi güne kadar hiç dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Yoğurt kendine gelsin, katılaşsın diye. Yoğurdumuz tutmuş. Katılaşınca ertesi gün aklıma gelirse tekrardan çekeceğim bunu. Tabaklara koyacağım inşallah. Bu şekilde yoğurdumuz üyünmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu akşamın menüsü de şöyle tarhana çorbası yaptım ben. Kıymalı, nohutlu şöyle bir. Tam bazlamanın yanına da güzel gider. Şöyle biraz parça bazlamalarım vardı. Onları ısıtıyorum tekrardan. Daha ne olsun arkadaşlar. Bu akşam menüsü böyle olsun. Evet, çorbalarımı ben şöyle kaseme aldım. Kaşıklarımı ve turpumu da koyacağım. Şöyle zeytinimi koydum. Anneciğimin tarhanasıydı bu arkadaşlar. Köy yapımı, el yapımı anacığımın. Böyle bize afiyet olsun arkadaşlar. Videomu da burada kapatmış olayım. Bugünkü vlog tarzı çekim yapmıştım. Yani videomu sonlandırayım burada arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.